Değerli dostlarım, Profesör Doktor Abdülreşit Rahmeti Arat Hoca'nın çevirisiyle Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'ini okuyoruz. 1278. beyte ulaştık. 22. bölüm. Neydi 21. bölümün sonunda? Aytoldu ölüm döşeğinde ağır hasta, başında da oğlu ona şöyle demişti: benden sonra ne yapacağını sana anlatabildiğim kadar söyleyeyim, iyi dinle. Şimdi Aytoldu'dan sonra oğlu öldürmüş, ne yapacak? Babası onun ne yapmasını istiyor? Bunu okuyacağız bu bölümde. Bu bölüm 22. bölüm. Gönlünü ve dilini doğru tut. Gönlünü ve dilini. Allah'a kulluk et, gafil olma. Yarınki işini şimdiden düzene koy. Ya da bizdeki ifadesine bugünkü işini yarına bırakma. Yarınki işini bugün düzene koy. Her türlü iyiliği ve kötülüğü Allah hükmü bil, Allah'a inan ve ona kulluk et. Yani sana gelen her şey Allah'tandır. Bunu böyle bil. Zaten Nisa suresi 78. ayet-i kerimede de bunun bu şekilde olduğunu görürsünüz okuduğunuz zaman. Neye ihtiyacın varsa ondan dile. Neye ihtiyacın varsa Allah'tan iste. Bil ki sana yardım edecek ondan başka bir kuvvet yoktur. Onun bütün emirlerine itaat et. Allah seni bugün de yarın da aziz eder. Bütün emirlerine itaat et. Yani bir kısmına Allah'ın emirlerinin uyup da bir kısmını da ya işte Allah affeder işte sonra bakarız. Böyle asla yapma. Tavır ve hareketin doğru olsun. Doğru yoldan sapma. Alçak gönüllü ol. Tevazu ile söz söyle. Büyük söz söyleme. Tevazu içerisinde ol. Alçak gönüllü ol. Doğru ol. Ama büyük, hani büyük söz söyleme, bizde ne derler? Büyük lokma ye ama büyük söz söyleme.
Ben bu dünyada bir müddet yaşadım, şimdi gidiyorum. Düşün, iyice bak, dünya bana ne yaptı gör. Ne yaptı? Saçımı sakalımı ağarttı, derim pörsüdü, gözlerimin feri gitti, ışığı gitti, gücüm kuvvetim azaldı. Bunları dünya yaptı, bunları gör. Bu dünya için kendini ateşe atma. Başkasının malını alma, kimseye zulüm etme. Yani hırsızlık yapma. Başkasının malını almak ne demek? Bu demek. Ben toplamasını bildim fakat yemesini bilemedim. Günüm geçti, son pişmanlık da fayda etmedi. Malım sana kaldı, bana ancak yük oldu. Huzur içinde yemekte devam et, güle güle kullan. Babası oğluna helal hoş olsun diyor. Yükü bana kaldı derken neyi kastediyor? Bu malı nereden kazandığının hesabını babası verecek. Sefasını yani yemesini içmesini oğlu yapacak. Bu toplanmış olan mal tutmasını bilirsen sana kafidir. Her iki dünyada yüzünü güldürür. Tutmasını bilmezsen bir bu kadar mal daha olsa sana yetmez. Görürsün yüzünü sarartır. Doğru ol, dürüst hareket et. Doğruluk insanı mesut eder. Hareketi doğru olan insan ne der dinle. Doğru insan her iki dünyayı kazanır. İnsan günün mesut geçmesini isterse bunun çaresini doğrulukta aramalıdır. Doğrulukta ve doğrularla beraber aramalıdır. Sen muhakkak zengin olmak istersen bil ki asıl zenginler kısmeti doğrulukta bulmuşlardır. Doğru olursan en büyük zenginlik doğruluktur. Büyük ve halka baş olmak istersen doğru yoldan şaşma. Zenginlik mi istiyorsun? Doğruluktur. Hazine mi istiyorsun? Doğruluktur. Halka baş olmak istiyorsun, büyük olmak istiyorsun. Yine doğruluktur. İnsan uslu başlı, tavrı ve hareketi doğru olursa her iki dünyada güneşi parlar. Aytoldu devamla oğlum dinle. Cehennem azabına karşı iyiliği kendine siper edin dedi. Yani bolca iyilik yap. Bu iyilikler seni cehennem azabından korur. Daima iyilik yap, kötülükten uzak dur. İster otur, ister kalk. Bundan sana hep iyilik gelir.
Kötü arkadaşa yaklaşma, sana zarar getirir. Kötülük yılandır, dikkat et, seni sokar. Yani arkadaşın kötü olması sana büyük bir zarar getirir. İki yüzlü adama sır verme, sözün yayılır, sırrın ortaya çıkar. Bakıyorsun adam iki yüzlüyse buna sırrı konuşmayacaksın. Dedikodu yapanları evine yaklaştırma. Görüp öğrendiklerini bütün halka yayarlar. Tecrübe edilmiş ve güvenilir insana iyice yapış, böyle insandan sen zevk duyarsın. Bir insan tecrübe edilmişse, güvenilirse bu insan, böyle insanlardan ayırma kendini. Her sözü dinle fakat hemen inanma. Gönül sırrını açma, onu sımsıkı sakla. Gönlünde bir sır varsa öyle her gelene o sırrını açma. Her sözü dinle ama her söze inanma. Başkasını kıskanma, çok fazla yiyip içme. Bu iki işi yapan insanın başı dertten kurtulmaz. Yani başkasını sürekli kıskanırsan başın dertten kurtulmaz. Çok fazla yiyip içersen yine başın dertten kurtulmaz. Kadını başıboş bırakma. Yani eşini, çocuklarını, kız çocuklarını başıboş bırakma. Kapıyı kapalı tut. İnsana her türlü uygunsuzluk kadından gelir. Yabancıyı eve sokma. Kadını evden çıkarma. İçli dışlı olmadan önce insanı tecrübe et. Yani böyle her merhaba dediğin adamın evine getirme. Kadını da her yeni tanıştığın adamın, kişilerin, ailelerin ya da cemiyetin içerisine sokma. İçli dışlı olmadan önce tecrübe et. İyi hareket et, mal için kaygılanma. İyi hareket edersen mal kendiliğinden gelir. Şimdi buna uygun şu sözü dinle. Onu daima aklında tut ve ona göre hareket et. İnsana mal neye lazım? Lazım olan iyi huydur. Böyle olan insan gerekirse bütün iyi işleri elde eder. Mal ve servet kötünün ne işine yarar? Ne kadar mal elde ederse etsin o fakir ile birdir. Kötü olursa bir insan istediği kadar mal ve servet edinsin, bu fakir ile bir demektir. Hayasız adamdan kaç, ahlaksızsa kaç, uzak dur. Haya sahibine benden binlerce selam olsun. Yani hayalı insanların da ise yanında dur diyor.
Hiçbir işte acele etme. Sabırlı ol, kendini tut. Sabırlı insanlar arzularına erişirler. Bu çok önemli. Günümüzde daha da önemi artıyor. Yediklerimiz, içtiklerimizden dolayı mıdır bilmiyorum. Genç nesilde, çocuklarda sabırsızlık adeta genel karakter olmuş. Her şeyi hemen istiyor. Her şeyi. Televizyonun karşısına otursa pat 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 elinle zapping yapacak yani 30 tane kanalı bir anda gözden geçiyor. Bir film izleyecekse 3 tane kanalı birden izliyor. Biraz onu izliyor, biraz onu. Ya bakın bu acelecilik çocuklarda terbiye edilmesi, zapturapt altına alınması, iyileştirilmesi gereken bir şey. Aytoldu da oğluna hiçbir işte acele etme, sabırlı ol diye tavsiyede bulunuyor. Hangi iş olursa olsun sen onu tatlı dille karşıla. Her işte tatlı dil kullanırsan saadet sana bağlanır. Ne tür bir iş gelirse gelsin tatlı dille karşıla. Öyle mukabele. Dilini ve gözünü gözet. Boğazına dikkat et. Az ye fakat helal ye. Bu çok önemli. Halk serkeşlik ederse, başıbozukluk ederse, dengesizlik yaparsa ondan uzak dur. Avamın kargaşalığına karışma, ondan kaç. Yani bir kargaşa çıktı, bir isyan çıktı, onlardan uzak dur. Ey kuzum, iyilikten başka bir maksatla ancak beylerin kullanabileceği sözleri ağzına alma. Başkasının zararını isteme, kendin de zarar verme. Hep iyilik yap. Kendi heva ve hevesine hakim ol. Yani başkasının başına bir zarar gelsin diye sakın arzu ve istek beyan etme. İster gizli, ister açıktan. Hangi işe girersen önce sonunu düşün. Sonu düşünülmeyen işler insana zarar getirir. Akıllı insan yapacağı her işin sonunu düşünen insandır. Eğer öfkelenirsen kendini tut, sabırlı ol. Sabırlı insan sonunda sevince kavuşur. Sabreden insan ne der? Dinle. İnsan sabrederse bozulmuş olan işler düzelir sabırla. İnsan sabrederse dileğine kavuşur. Sabredip bekleyen avcı ak kuş tutar. O zaman en önemli, en kıymetli kuş.
Eğer zahmet, kaygı veya endişeye düşen kimse sabrederse kaybettiği huzuru tekrar elde eder. Eğer devlet gider ve kapısı kapanırsa insan sabretmeli, onun bütün işleri tekrar yoluna girer. Bazen insanlar bir makamdan kenara alınıyor ya da bir makam gidiyor. Böyle işte ona saldır, buna saldır, şunu konuş, bunu konuş, bari işte oradan aldınız, şunu verin, şunu getirin filan. Hayır, sabret. Sabredersen tekrar işler yoluna girer. Sabret de otur bekle manasında gene hayırlı işler, iyi işler, vatanına, milletine, devletine bağlı, saygılı, sadakatli işler en güzeli yapmaya devam edecek tabii ki. Sabırlı ol, sabretmek er kişi işidir. İnsan sabrederse göğe bile yol bulur. Ölümü unutma, daima hazır ol. Onu hiçbir zaman hatırından çıkarma ölümü. Kendini unutma, aslını daima göz önünde tut. Toplantılarda bulunursan ihtiyatla söz söyle. Başkalarının evinde gözüne dikkat et. Başkasının evine misafir olarak girmişsin. Bir ona bak, bir ona bak. İşte ne almış, ne bitmiş, kim gelmiş. Bunlar önemli, dikkat edilmesi gereken şeyler. Giderini gelirine göre ayarla. Ancak sana yakışan sözleri sarf et. Ağzından yalan söz çıkarma, yalan söz ile insan kendi itibarını düşürür. Yalanla iman bir kalpte beraber bulunmaz. Bu kadar önemli. Kardeş ve akrabaya yakınlık göster. Güler yüzle büyüğün ve küçüğün gönlünü al. Akraba hem aynı soy birliğinden bahsedebiliriz, hem de yakın olandan bahsedebiliriz. Mesela komşuların bile insana yakın olanlardır. İş arkadaşların bir nevi akrabadır yani. Bunları da gözeteceksin. Tuzu, ekmeği bol tut. Başkalarını ikram et. Bir kimsenin ayıbını görürsen açma, üstünü ört. Başkasının ayıbını yayma. İbadette gayretli ol. Allah'a kulluk et. Günahtan uzak dur. Kendini koru. Saadete kavuşursan, yani bir makama, mevkiye, bolluğa, zenginliğe, devlete kavuşursan kibirlenme, kötülük etme, elinden geldiği kadar iyilik yap.
Bu dünya ile oyalanma, geçer gider. Bu devlete inanma. Çabuk ihtiyarlar. Hayata bel bağlama, rüya gibi geçer. Boş saadete güvenme, kuş gibi uçar gider. Hayatı boşuna geçirme, iyilik yap, geçip gidenlerden ibret al. Şarap içme, fesada karışma, uzak dur. Zina yapma, fısk ve fücur ile kara yüzlü olma. Bu iki hareketten mübarek saadet kaçar. Bunlar insana fakirlik yolunu açar. Tecrübeli kimse ne der dinle. Tecrübeli insanlar işin aslını bilirler. Şarap içme, zina etme, kendini koru. Bu ikisi de insana yoksulluk elbisesi giydirir. İçki insanın bin türlü günaha teşvik eder. Saadet zinadan kaçar ve zaninin yüzüne tükürür. Aytoldu şöyle diyerek sözlerini tamamladı. Oğlum unutma, sana lazım olan sözler bunlardır. Her şeyi söyledim. Buna inanır ve sözümü tutarsan daima mesut olursun. Sana söylediğim sözün adı vasiyettir. Bu sözleri unutma, gönlüne yaz. 21. bölümü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Peki 22. bölümde ne diyor? Aytoldu, bu zeki insan kağıt kalem istedi. Allah adıyla başlayarak bir yazı yazdı. Acaba ne yazdı? Bunu da 23. bölümde okumak üzere. Hoşça kalınız efendim.